Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hastaneden çıkışlardan ilk günlerimden biri ve bildiğiniz gibi kendimi rahatlatmak için böyle bir yere geldim. Kendimi ayarladım, bayağı bir ayarladım hatta. Hatta şu dolabı da kapatalım. Şimdi cilt bakım rutini için geldik. Evde birazcık rahat yapamadığım için buraya geldim. Önce dişlerden başlıyorum. Bu ne ya? Hastanedeki yiyecekler çok kötü olduğu için dişlerim kötüleşmiş. Ben bunları zaten yaptıracağım. Birazcık da şöyle fırçalayalım. Tamam. Saçımı kapatacağım. Ne kadar sıcak ve rahat. Arkadaşlar kapatınca gözlerimi gözlerimde kirpik oluşuyor bakın. Ne kadar güzel. Sonunda onu yapmak zorunda değilim. Etraf ne kadar güzel arkadaşlar. Birazdan akşam olacak zaten. Ne kadar güzel. Gözlerime bakın arkadaşlar. Acaba gülünce hala oluyor mu? Deneyelim. Yok olmuyor. Of, buranın havasına başlıyorum ya. Gece olunca bir ayrı güzel oluyor. Tamam. Çok güzel oldu. Ama dur ya, saçlarımı daha şey yapacağım var. Islak ıslak da dolaşmak çok kötü. Hiç de duş alamamıştım ya. Ay ağzımdan da buhu geliyor. Kirpiklerime bakar mısınız? Ne kadar güzel oldum ya. Gözlerime bakar mısınız? Kısıyorum birazcık da. Bu aralar çok fazla göremiyorum. Hastanenin ışıkları bayağı loş olduğu için bu aralar gözüm, gözüm bayağı yoruluyor. Ay ama yine de güzel ya burası. Üf. Neyse. Gözüm takmayacağım.
Saçımı tekrar sabunladım. Ay bir de keyif yapalım. Hatta bir şeyler karıştıralım. Karıştıralım. Umarım zehirlenmem. İnşallah. Bayağı güzel tadı ha. Telefon çalıyor. Ben suyun içinde baktım. Alo Luka. Canım niye evde değilsin? Ya ben kendime cilt bakımı yapmak için bir yere götürdüm. Kapat. Tamam. Of, umarım çok fazla sıkmam. Burası da sıcak. Soğuk bir yer burası da. Kış olan bir yere geldik. Donuyorum birazcık da. Tabii üstümde hiçbir şey yok. Hatta ben üstüme bir şey giyineyim. Böyle çırılçıplak durmayayım. Yanlış dolabı açtık. Su içelim bir de. Doktor çok fazla su içmemi söyledi. Gidelim. Ay arkadaşlar ya. Buralarda çok sıcaktır. Ay sen de bir çekil. Şunları bir kenara alalım. Sizler küçük gölete gidin. Aksalatırlar. Maşallah her yerden bir su var. Şunlardan da bir şey olmaz. Şuraya da gideyim. Bu neymiş? Yeter bu kadar. Neyse arkadaşlar ben iki üç duralanacağım. Bak. Tamam, saçlarımı da yaptığıma göre artık eve geçebilirim. Biraz kısa bir video oldu. Ama ilk önce ödeyeceğiz.
Ödedim. Adamın kafasından mı ödüyorum? Şuradan ödeyeceğim. Daha hep mi kredi kartlarıyla dolu? Tamam. Para varmış. Bir sürü de kredi kartım var. Kimden arakladım? Tabii ki de Luka'dan. Şu elimde taşıyorum şunu. Üstümü tabii ki de giymeyeceğim. Üstümü tabii ki de giymeyeceğim. Saç havlumu da çıkaracağım. Ay kendimi rahatlamış hissediyorum. Cüzdanın içine girmesin diye en son cüzdanı koyacağım. Gözüme takacağım ya şunu. Rahat göremiyorum. Civcivi ben niye koydum? Yazık civcive. Kesinlikle çöpe atmadım. Sinirlenip. Ha bir de şu var. Başka alacağım da bir şey yoktu. Neyse arkadaşlar, biraz kısa bir video oldu. Sonra görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.